Ali Koç'un iki bin on dokuz ila yirmi sezonunda Fenerbahçe'ye transfer ettiği Mevlüt Erdinç yıllar sonra Galatasaraylı olduğunu itiraf ettiği bir röportaj verdi. Çubuklu formayı on dokuz maçta giyip dört gol atan Fransa doğumlu milli oyuncu iki bin on bir ila on iki sezonunda sarı kırmızılıların kapısından öndüğünü itiraf etti. iki bin on bir yazında kritik telefon. Mevlüt Erdinç, iki bin on bir yazında kariyerinde bir dönüm noktasındaydı. P S G'de yedek kulübesindeydi. Galatasaray tarafından İstanbul'a davet edilmişti. Valizi hazırdı. Ancak Toulouse'e karşı oynanacak maç öncesinde dönemin P S G sportif direktörü Leonardo ile yaptığı görüşme her şeyi değiştirdi. Diğer taliplisi N E W C A S T L E D I iki bin on dokuz ila yirmi sezonunda Fenerbahçe forması giyen Mevlüt, anne Laure Bonnet ile yaptığı röportajda o dönemi şu şekilde anlattı: Newcastle, Galatasaray beni istiyordu. Kafamda kulüpten ayrılmıştım. Çocukluğumun takımı Galatasaray'a gitmeye hazırdım. Takım otobüs ile Toulouse maçı için Le Bourget'e gidiyordu. Leonardo'dan nerede olduğumu soran bir telefon aldım. Hemen gelmemi söyledi. Eşofmanımı giyip arabama bindim. Le Bourget'e gittim. Uçağa son anda yetişti, iki gol attı, tam oyuncular uçağa binerken vardım. seksen birinci dakikada oyuna girdim. Goller attım. Soyunma odasında Leonardo gülmekten kırılıyordu. Bana hiçbir yere gitmiyorsun dedi. Sonra sözleşmemi uzatıp P S G'de kaldım. O dönemde Galatasaray'a gidemedim ama bu birkaç ay sonra Rennes imza atmamı engelleyemedi.